Evet arkadaşlar, patatesli ekmeğimiz yumuşacık oldu. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şu şekilde yaptık arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Demir döküm tavada pişirdik bunları. Çok güzel için çeke çeke piştiler. Kıpkırmızı oldular. Arkadaşlar sanki yıllar öncesine dönmüş gibi oldum. Yıllar önce çocuklarımı okutmak için bu şekilde idare ediyordum. Ekmek evde yapıyordum. Azar azar yapardım. Çocuklarım okusun diye böyle dolaba atardım. Hamuru poşete koyardım. Arkadaşlar çok harcamayayım diye, harcama yapmayayım. Çocuklarıma faydam olsun diye idare ederdim. Arkadaşlar bu şekilde israf etmeyin. Şu şekilde mis gibi piştiler arkadaşlar. Çok güzel de kabardılar. Harika oldular arkadaşlar. Hatta bir tanesini size böleyim şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle böleyim. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ekmeğimiz şöyle çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bakın, mis gibi oldu arkadaşlar. Bu ekmeği siz de yapın, yiyin sevdiklerinizle. Merhaba sevgili arkadaşlarım, dostlarım, arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Soğanla birlikte haşladım. Yani soğanı niye attım? Patatese lezzet versin diye attım. Ee, mayalarım dolapta duruyor. Onlar da gelir ama geç olur. Geç oluyor o maya. Çünkü bayağıdır bekliyor mayalar. Değişmesi lazım. O yüzden instant maya kullanıyorum arkadaşlarım. Instant mayayı kullanıyoruz. Bir, bir, bir tane bir paket attım. Ondan sonra üzerine şeker atacağım arkadaşlar. Biraz şeker atacağım. Şöyle ne kadar, bir çorba kaşığı kadar attım. Şekeri fazla değil. Zaten patateste de şeker var arkadaşlar. O yüzden bir çorba kaşığı kadar attım. Üst, önüme de bir önlük bağlayayım. Sevgili bir e, şimdilik bir çorba kaşığı bir tuz atayım. Şöyle bir çorba kaşığı atayım. Azıcık bir şey daha. Bakın bir buçuk çorba kaşığı tuzu attık arkadaşlar. Şimdi normal mayalı ekmek e, gibi değil. Şimdi sizi biraz geriye alayım. Tam zoomlayayım arkadaşlarım şu şekilde. Tam zoomlayayım. Tam gelsin denk. Çünkü bazen zoomlayamıyorum arkadaşlar. Yüzüm daha çok görünüyor. Ve patatesler arkadaşlar. Bu patatesleri bir e, tabakta e, çatalla ezelim. Patates e, asla e, hamuru bayatlatmaz arkadaşlarım. Yani patates ekmeği bayatlatmama gibi bir huyu şeyi var. Hatta e, halk ekmekte, halk ekmeğin içerisinde de patates kattıklarını duymuştum ben. Şimdi bunu size gösterme amaçlı bu şekilde yaptım. Mayayı koyduk. Şimdi ne koyacağız arkadaşlar? Süt. Ama sütümüz sıcak. Sütümüz sıcak olduğu için birazcık soğuk su alalım arkadaşlarım.
Ee, sütü ılıtıyorum. Şöyle arkadaşlar biraz e, şöyle yan tarafa koyuyorum. Mayayı pişirmesin. Biraz ilave edeyim. Evet. Şimdi tamam. Evet arkadaşlar, sütü ılıttım. Ilık sütü ilave ettim. Bir e, bu iki buçuk, iki, iki bardak kadar alır. İki, iki buçuk bardağa yakın alıyor arkadaşlar. Bu cezvem benim. Şimdi her şeyi koyduk. Patatesi, patatesli ekmeğimizin içerisine arkadaşlar hepsini koyduk. Bir şimdi yavaş yavaş karıştıralım. Gerekirse bir patates daha da ilave edebilirim belki. Ama şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar diye düşünüyorum ama bakalım. Duruma bağlı. Üçüncü kalite un. Ekmeklik un arkadaşlar. Onun için yani hamuru bununla mayalıyorum. Ekmeklik unum var benim. Ee, birazcık daha un koyayım. Arkadaşlar şöyle az bir şey, fazla değil. Hamurumuzu soğutmayalım. Biraz değişik değişik şeyler yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu ekmek çok lezzetli olur arkadaşlar. Deniyordum ben. Daha önceden yapardım. Kalan patateslerimizi biz çöpe atmazdık. Bu şekilde değerlendirirdik arkadaşlar. İnsanlar e, emeğe saygı göstermiyor. Mesela porsumuş bilmem ne diyor, kaldırıp atıyor. Halbuki onu böyle bu şekilde ekmeğe koyup farklı şekillerde değerlendirip e, şey yaparsa. Arkadaşlar bir gün yıllar önce ben bir hatıra anlatayım. Yıllar önce biz şey alıyorduk. Buralarda marketler yoktu. Evimiz gecekonduydu. Ee, yıllar önce biz böyle yetmiş kilo patates alıyorduk. Ailemiz kalabalıktı. Çok fazla alıyorduk. Çuvalla koyuyorduk. Ya bir gün e, bir dilenci geldi. Dedi ki çok acım dedi. Ben de dedim ki ya sana ne vereyim dedim. Bir yemeklik ver dedi. Ben de tuttum evimde olan bu patatesten verdim. Dönem sonuydu. Patates biraz buruşmaya başlamıştı. Çok fazla değil ama ben de yiyordum onu yani kendi yediğim. Kendi yediğim patatesti arkadaşlar. Yani onu yiyordum işte. Kendi dedim ki patatesim var biraz dedim. Biraz vakti geçiyor ama vereyim mi dedim. Tamam ver dedi. Neyse kadına bir patates verdim. Ondan sonra birazcık yağ verdim arkadaşlar. Bir şişeye doldurdum. Sıvı yağ verdim. Kadın patatesi baktım öylece, bu yenir mi dedi, sen nasıl bir kadınsın dedi bana. Bu patates yenir miymiş dedi, kaldırdı şak diye çöpe attı. Ondan sonra böyle dondum kaldım arkadaşlar. Yani kadın E, aç değilmiş. Tam tersine. Yalancı bir kadın. Aç olan insan taşı bile yer. E, sonra çok üzüldü, üzülmüştüm. Ama biz yedik onu, bitirdik. Böyle hamurlara kattım, bir şeyler yaptım. Tabii bu kadar e, şey çok porsuk morsuk değildi artık. Zamanı geçmeye başlamış. Yaz geliyordu. Kaldırdı kadın öylece çöpe attı. Hiç unutmam arkadaşlar. Sonra düşündüm, dedim ki Allah'ım dedim. Bir insana dedim hani bir şey vermiyorsan demek ki senin de bir bildiğin var. Hiç sesimi çıkarmadım. Biz yiyoruz dedim bacım dedim. Ben yiyorum onu dedim. Yani daha ben alamadım çünkü burası dedim şehre uzak. Issız bir yer. Şey de yok dedim. Çocuğum da var ufak, getiremiyorum, kimsem de yok dedim. Böyle arkadaşlar işte. Yani eğer hamurunuzun özü azsa bir yumurta kırın. Hamur tekrardan özlenir arkadaşlar. Yani yumurta hamuru özlendirir. Bir tane kırdım arkadaşlar. Aslında kırılmaması gerekiyor ama özü az, çünkü bu ikinci kalite. Üçüncü kalite un. Özü az. Yani diyeceğim, bakayım tuzuna bakayım. Tuzu da az. Biraz daha tuz koyuyorum. Şu şekilde yeterli. Heh. Arkadaşlar bakın. Peynir suyu, ayran. Ondan sonra o tarz şeylerle de çok güzel hamur, e, peynir suyuyla, ayranla, çökelik suyuyla, yoğurt suyuyla çok güzel hamur yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel olur. Bakın özlendi hemen. Şöyle elime aldığım zaman hamurun özü az gel. Bakın özlendi. Yani bu da size bir püf noktası olsun. Bir yumurta hamuru bağlar. Bir suyu şakır şakır döküyoruz ya arkadaşlar. O kadar şifalı ki anlatamam. Onlarla yufka ekmek e, yapılır. Böyle mayalı ekmekler yapılır. Bir güzel kokar ekmek. Arkadaşlar onlar öyle dökülmez. Onları bu şekilde değerlendirebiliriz. Hı, tamam. Elimi de, elimizi de içine koyduk. Mayalı hamur elimizin altında mayası geliyor gibi hissediyorum. Gelsin bakalım. Evet, patatesli sütlü ekmeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Azıcık azıcık derken yine bileğen hamuru yoğurdum. Ekmek olduğu için arkadaşlar fark etmiyor. Tamam yeter, daha da artık un atmayacağım. Arkadaşlar bu kadar yeter zannedersem. Heh. Heh, tamam bitirdik. Evet bitirdik. Elime bir su, su damlatayım.
Bir daha damlatayım. Neden su değdiriyorum arkadaşlar? E, hamur elimden ayrılsın diye. O, o yüzden su de maya gelmeye başladı. Şimdi kapatalım. Mayamız gelsin. Ağzını kapatalım. Sağını solunu temizleyelim. Şu küçük parmağımla kapatıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, mayamız geldi. Çabucak geldi. Hoşunuza gidecek, memnun kalacaksınız. İster bunu bazlama şeklinde yapın, ister bu şekilde yapın. Arkadaşlar, nasıl isterseniz öyle yapın. Şöyle pezle, peziyi açacağım arkadaşlar. Biraz büyük büyük de alabiliriz. Tava büyük. Çok ince olmasını da istemiyorum yufka gibi. Hamuru biraz büyük de alabiliriz arkadaşlar. Biraz daha büyük alabilirmişim. Ben çok ince olmasını istemiyorum arkadaşlar. Şu şekilde olsa yeter. Şimdi altını biraz kısacağım arkadaşlar. Neden kısacağım altını? Burası biraz dar olduğu için yerimiz dar. Oynamayan gelin yerimiz dar dermiş. <laughs> Biraz büyük büyük olsun şöyle. Heh. Altını kısma nedenim şu. Sebebi birdenbire. Evet, tam açmışım. Evet evet, çok güzel. Arkadaşlar. Biraz az bir şey böyle yavaş yavaş kabara kabara pişsin. Bakalım nasıl pişecek. Arkadaşlarım. Evet. Arkadaşlar. Şu şekilde açıyorum. Bir çevirelim. Sevgili arkadaşlar, bakın güzelce de kabardı. İyice kabarsın. Biraz kalın olsun istedim. O yüzden biraz hamur azıcık daha biraz daha büyüttüm. Evet.
Güzelce şöyle ısıtıyoruz, pişiriyoruz. Aslında bu büyüklük de iyiymiş. Belki bu. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel kızarıyor. Biraz daha mı şuradan şöyle mi getirsek? Evet, şu şekilde pişerken ötekini hemen hazırladım. Şöyle arkadaşlar, patatesli ekmeklerimiz. Şu yapmamıştım. Et falan yapıyordum ama muhteşem yapıyormuş. Bunu şöyle bir arkadaşlar demir döküm tava bir harika oluyor gerçekten. Oh, muhteşem kızardı. Çok güzel kızardı arkadaşlar gerçekten. Maşallah maşallah. Maşallah. Oh, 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 çok güzel oldu gerçekten. Harika, yumuşacık, pamuk gibi. Bu patatesleri böyle değerlendirebiliriz arkadaşlar. Patatesler artık zamanı geçiyor. Taze patates çıktı onun artık. Hı. Hı. Evet arkadaşlar, bu şekilde size gösteriyorum patatesli ekmeği. Oh maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Gerçekten eski yıllarıma döndüm diyormuşum. <laughs> Eskiden çok yapardım. Maşallah, kırk bin kere maşallah. Hı. Evet arkadaşlar. Hep böyle yapardım arkadaşlar. Oo. Kabar kabar kabar. Birazcık şöyle. Arkadaşlar biraz unu daha çırpmam gerekiyor da sağa sola fıştırlamasın diye. Harika. Arkadaşlar açtım ki şey ışıktan görünsün diye. Nar gibi kızardı. Evet arkadaşlarım. Nar gibi kızardı ve kabardı. Arkadaşlar hamurun mayasını mayası geldikten sonra beze alırken mayasını şey yapmayın. Ben bunları pişireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Patatesli ekmeğimiz kabarıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şekil A'da olduğu gibi yavaş yavaş kabarıyor.
Şimdi bu ateş ne taraftaysa bu tarafa çeviriyoruz. Ateşimiz bu tarafta yoğun. Arkadaşlar tüpün sadece ortası yandığı için hmm, bu şekilde oluyor. Şöyle atalım bu tarafa. Arkadaşlar bu tarafta. Orta kısım yandığı için e, tüpün orada ısı daha fazla. Orası daha çabuk kabarıyor sevgili arkadaşlarım. Evet, bu şekilde pişiriyoruz. Siz de bu şekilde benim gibi yapın. Patatesinizi haşlayın. Patatesli ekmek hem yumuşaktır. Şimdi güzel. Üzerine de güzel bir tereyağı sürelim. Mis mis. Arkadaşlar yemeğimiz de var. Onunla beraber tüketeceğiz. Keşke sizlere de ikram edebilsem diyorum. Ama bazı arkadaşlarım yazıyor. Oh, çok kızartmışım. Kıpkırmızı olmuş. Ee, ablacığım geliyorum falan. Keşke ikram edebilsem. Savaş Ardahan Bey'e, başka şeylere. Keşke ikram edebilsem. Nasiptir, kısmettir, hayattır. Nerede karşılaşacağım belli olmaz. Bakarsın ikram etmek nasip olur. Kaderde vardır. Bakarsın kim bilir, değil mi arkadaşlar? Bu şekilde kıpkırmızı kızartabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakın gördünüz mü? Bu tavada da çok güzel demir döküm olduğu için çok güzel pişiyor. Yeni bir sac aldım arkadaşlar. Evet, kıpkırmızı oldu. Aldığım yeni sac da güzel yufka sacı aldım. Sacım delinmişti arkadaşlar. Biraz ununu artık çırpa çırpa yapıyorum arkadaşlar. Çünkü burada çırpmasan, çırpmasam da yine olmuyor. Az, az koyuyorum. Arkadaşlar çırpa çırpa yapıyorum. Devam. O piş kabarsın bir. Arkadaşlar bakın. Ben mesela oradan şeyi aldım. Hamuru aldım. Kabarığını indirmiyorum hamurun. Ya böyle yapacaksınız. Şu şekilde bakın, dur elim görünmüyor bir dakika. Hamuru hiç kabarığını indirmeden şu şekilde yapıyorum. Yani hamuru e, indirmiyorum. Havasını indirmiyorum. Bana zaten kabarık hamur lazım. Niye havasını indireyim? Değil mi arkadaşlar? O yüzden ya böyle yapacaksınız ya da açıp sereceksiniz, bekleyecek. O zaman pişireceksiniz arkadaşlar. Bu da püf noktası bazlamaların ve hepsinin, bakın gördünüz mü? Bakın nasıl kabardı. Hamurun kabarmış yerini indirmiyoruz arkadaşlar. Yani hamuru fosletmiyoruz. Foslet, fos diye kabarık yerini indirmiyoruz hamurun. Yani şu kabarmış hamur alırken de size bir göstereyim.
Şu şekilde video uzun oldu ama ben videonun e, bazı yerlerini keseceğim arkadaşlar. Olsun, bir şey olmaz. Millet otuz dakikalık video da atıyor. Hamurun kabarık yerlerini asla kabaran hamuru indirmiyoruz arkadaşlar. Gerek serin, masa üstüne açıp serin, kabarsın öyle pişirin. Yani bazlamanın püf noktası budur arkadaşlar. Bu da Ankaralıların arkadaşlar. Ankaralılar bazlamayı çok iyi yaparlar. Gerçekten yaparlar yani. Ankara çevresi, mesela Çubuk, efendim söyleyeyim Kızılcahamam. Çok güzel bazlama yaparlar arkadaşlar. Hatta elde açmazlar. Evet arkadaşlar. El, yani elini tablayla şöyle şöyle açarlar. Yani vura vura açarlar. Bazı kesimlerde çok cıvık yoğurur. Şöyle hoplata hoplata açar. O da çok güzel olur. Çok güzel kabarır. Arkadaşlar. Heh, bu patatesli olduğu için birazcık bu kızardı. Gördünüz mü? Bu şekilde kabarığını indirmiyoruz. Yani kabaran şey pezi alırken bakın arkadaşlar şunu alıyorum ya. Şu şekilde bakın şu şekilde alıyorum. Bak kabarmış. Bunu asla kabarığını indirmiyorum. Şu şekilde alıyorum. Hiç indirmeden şu şekilde alıyorum. Bu şekilde yavaşça dokunmadan devam ediyorum. Şöyle devam ediyorum. Bak şöyle şöyle elimle dokunmadan hafiften bir peziler gibi yapıp devam ediyorum. Evet, bu da pişti. Bu şekilde kabarığını indirmiyoruz. Yani